Ne demektir cari işlem? Ee, bir aile düşünün, bir ailenin girdileri vardır, akarları vardır. Yani birçok yoldan ve yerden geliri vardır. Efendim, bu gelirleri alıyor, bir de buna mukabil harcamaları var. Ee, bu harcamaları da e, kendi bütçesinden harcıyor. İşte bu girdinin çıktıdan az olması, cari işlem açığı, döviz nev'ine bunu döviz cinsine tebdil ettiğimiz zaman e, girdinin efendim çıktıdan daha az olması veya çıktının girdiden çok fazla olması manasına geliyor. Şimdi e, devlet hayatına bunu teşmil ederek anlatırsak, devletin bir takım ihraç mamulleri vardır. Bunları ihraç eder. Bir de ithal etti, ettiği mamuller vardır. Yani bir e, satarak, mamullerini satarak e, döviz cinsinden kazandığı vardır. Mamul alarak, ithal ederek döviz cinsinden harcaması vardır. Bu e, silahlı gücünden e, herhangi bir mutfak malzemesine kadar gider de olabilir, gelir de olabilir. Şimdi Türkiye'de buna baktığımızda işte cari işlem dediğimiz toplam döviz e, girdisinin efendim on bir milyar dolar daha üzerinde bir açığımız ortaya çıktı. E, Türkiye bu şartlarla buna tahammül etmesi mümkün değil. Neden? Çünkü Türkiye'nin borçları tamamen artmış durumda. İç ve dış borçlar iki yüz yirmi milyar dolardan üç yüz otuz üç yüz kırk milyar dolara bağlı oldu. İç ve dış borçlar. Efendim e, bir buçuk iki yıl evvelki faiz giderleri kırk kırk beş katrilyondan bu yıl e, takriben yüz elli katrilyon civarına bağlı oldu. Yani e, Türkiye'nin geliri şu anda borçlarını, faizini karşılayacak durumda değil. O zaman ne olacak? Borçlar da erteleniyor, faizleri de erteleniyor. Şimdi Türkiye böyle e, hakikaten içinden çıkılması çok zor bir manzara içerisine girdi, bir durum içerisine girdi. Ha, e, bu vaziyette düşünebiliyor musunuz? Sizin ithal ettiğiniz petrol işte tam yüzde yüze varan bir artışla beraber ithal edilecek.
Yani bu cari işlem yedi onda altı olması e, efendim tahmini on bir milyar dolar ortaya realite olarak çıkınca e, bu manzara karşısında yıl sonuna kadar mesela bazı arkadaşları ben dinliyorum, on beş milyar civarında olabileceğini ifade ediyorlar. Ama benim kanaatim on beş milyarın çok üzerinde olur. on altı on yedi milyar dolar civarında bir cari işlem açığı ortaya çıkar ki Türkiye bu borç sarmalı ve faiz giderleri altında bu derece bir yükün altından kalkması çok zor bir görünüm arz ediyor.